Hazreti Muhyiddin Arabi'ye sordular, insan neye denir? Kısa kestirme. Kevla oraya gelelim. Benden ne denir dedi. Neyse bu burada kalsın, bunu geçelim, anlayana söyledik. Benden konuşana, bir daha tekrarlayayım, senden dinleyene. Konuşan ben değil miyim? Hayır değilsin. Olmadı, biraz daha açacağız. Peki ya dinleyen de ben değil miyim? Eğer dinleyen sen isen, işitmeyi tarif et bakayım bana, nedir bu işitmek? Kulağa demedik, işitmeyi. İşitmeyi tarif et. Nedir bu işitmek? Duymak nedir? Söyleyen sen isen bu ses nedir? Sesi tarif et bakayım. Hadi. Bir şey anlatamadık galiba. Habibim benim muhabbetimin eseridir. İsmini onun için hamdolunmuş manasına gelen Muhammed koydum dedi Allah. Muhammed ismini Cenab-ı Allah taktı fahri kainata. Yok kucağa alınıp değil. Allah takmıştır Muhammed adını. Sizler de bütün kainat o muhabbetimin eserisiniz. O eserin eserisiniz. Onun için onun yüzü suyu hürmetine tenezzül ettim. Bilhassa yine insanları da ayırmadık birbirinden. Rabbil Alemin Allah, Rabbil Müslimin değil ki. Rabbil Alemin. O da rahmeten lil alemin. Ha. Bilhassa Habibime ümmet olanların ağzından çıkan sadada iştirakim var dedi Allah. İştirakim var. Neden? Çünkü Cenab-ı Hakk'ın bir sıfatı vardır. Nedir? Kelam. Allah sessiz sözsüz konuşur. Sizsiz bizsiz diyoruz ya. Peki işitmeyi beşer tarif edebilir mi? Kulağı alır mı beşerin? Nedir bu işitmek desen nasıl tarif edecek adam? Kulağı tarif edecek. Peki işitmek nedir desen? Bitti. Hiç kimse de tarif edemez. En basitini söyleyeyim. Nedir bu işitmek? Duyuyor adam veya görüyor. Renkleri görüyor. Yeşil diyor, beyaz diyor, kahverengi diyor, her neyse. Peki görmek nedir dese? Nasıl tarif edecek? Heh. Eğer siz Habibi edibime irtibat kurarsanız sizin dilinizden konuşan ben olurum diyor Allah. Gözünüzden gören ben olurum. Tutan eliniz ben olurum. Yürüyen ayağınız ben olurum. Hasılı vel mana sen bendesin, ben sendeyim diyor Allah ya. Bir şey anlatamıyoruz ki.
Güzel güzel.
Onun için İslam dininde ölüm diye bir şey yok. Bunu kafamızdan kaldıracağız.